Çin'in uyguladığı tek çocuk politikası ülke nüfusu, etnik yapısı ve ekonomi üzerinde önemli bir etkiye sahip. Doğum oranının düşük seyretmesinden dolayı Çin'deki yaşlı nüfus hızla artıyor. Çin Ulusal İstatistik Bürosu verileri on dört ve altı yaştakilerin oranının yüzde on altı virgül altıya gerileyerek iki bin yılına göre yüzde altı virgül yirmi dokuz daha az olduğuna işaret ediyor. Etnik açıdan bakıldığında da nüfus kontrol politikalarının etkisi açıkça görülüyor. Han milliyetine mensup Çinlilerin nüfusu ülke nüfusunun yüzde doksan bir virgül beşini oluşturuyor olsa da tek çocuk kuralının geçerli olmadığı elli beş farklı etnik grubun doğum oranları Han Çinlilerine göre daha yüksek. Ancak Pekin hükümeti ülkede yaklaşık otuz yıldır uygulanan tek çocuk politikasına yönelik kuralları gevşetti. Verilen muafiyet oranları artırıldı. Şehirli ailelerin bir, kırsal kesimdekilerin ise iki çocuk sahibi olmasından dolayı ortalama üç virgül kırk dört kişi olan hane büyüklüğü üç virgül bir kişiye geriledi. Nüfus bilimciler de ailenin genişlemesinin önündeki engellerin Çin'in ekonomik geleceğini tehdit ettiğini savunuyor. Bilim adamları mevcut gidişata göre ileride yaşlıların bakımını karşılayacak gençlerin azalacağını ve dünyanın ikinci büyük ekonomisi haline gelen Çin'in fabrikalarda iş gücü bulmakta zorlanacağını ileri sürüyor. Zira altmış yaş ve üzerindekiler Çin nüfusunun yüzde on üç virgül yirmi altısını oluşturuyor. Bu oran on yıl önceye göre yüzde iki virgül doksan üç artmış durumda.